Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece karşınızda olsaydı size neler söylerdi? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Bu gecenin mesajını almak için 1, 2 ve 3 olarak kartlarımız var. Bu kartlardan birini seçin, niyet alın lütfen. Açılımın sonunda bu gecenin mesajlarını alacağız. Şimdi öncelikle genel olarak aklınızdaki kişi ilişkiyle ilgili neler düşünüyor? Sizi nasıl görüyor bu ilişkide ve kendisini nasıl görüyor? Bunları görelim. Şimdi genel olarak baktığımızda bu ilişki içerisinde üçlü durumlar çok fazla dahil olmuş olabilir. Üçüncü kişi durumuyla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz ya da ilişkinin içerisinde çok fazla dış etkenler müdahale etmiş olabilir. Üçlü durumun içerisinde olma ihtimaliniz çok çok yüksek ya da bu videoyu izleyen arkadaşlarımın büyük bir çoğunluğu bu durumda sınanıyor olabilir. Şimdi burada baktığımızda aslında genel olarak ilişkinin içerisinde denge kurmakta zorlandığınız bir ilişki olduğunu bize anlatıyor diyebiliriz. İki tarafın da birbirinin tam tersi olabilir. Bir taraf çok daha özgüveni yüksekken diğer tarafın özgüveni daha düşük olabilir. Bir taraf çok daha fazla vericiyken diğer taraf sadece alıcı olabilir. Genel olarak bu ilişki içerisinde hem ilişkinin içerisinde denge kurmakta zorlandığınız hem de aslında birbirinizi dengelediğinizi düşünen bir enerji olarak geliyor. Şimdi genel olarak baktığımızda duyguların yoğun olduğu bir ilişki olarak adlandırıyor ilişkinizi. Ancak buradaki o üçlü durumdan kaynaklı ve üçlü bir durum yoksa bile burada doğru kişi olmakla ilgili konuların bu ilişki üzerinde çok fazla etkisinin olduğu ve iki tarafı da çok ciddi şekilde etkilediğini düşünüyor diyebiliriz. Şimdi Hesse, Ariman ve Zümrüt kartı. Şimdi bu ilişkinin içerisinde çok fazla tutku enerjisi olabilir. Tutku, cinsellik çok yüksek olarak geliyor. Aynı zamanda kıskançlık enerjilerinin de çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aslında iki tarafta da kıskançlık var. Yani burada aklınızdaki kişinin değerlendirmesi bu şekilde. İki tarafta da kıskançlığın olduğunu düşünüyor. Ama en çok da sizin alanınızda kıskançlık olduğunu düşünüyor. Çünkü şimdi baktığımızda Parsadra olarak görüyor sizi. Şimdi Parsadra küçücük şeyleri sorun eden, biraz psikolojik olarak da karamsar enerjilerde olan bir kişiyi temsil eder. Burada o yüzden bu ilişki içerisinde aslında iki tarafın da kıskançlık enerjilerinin yüksek olduğu, tutku enerjilerinin yüksek olduğu ama özellikle sizin daha da bu konuda zorlayıcı enerjilerde olduğunuzu düşünüyor diyebiliriz.
Şimdi tutku enerjisinin çok yüksek olduğunu da söyledik. Şimdi kendisini nasıl görüyor dediğimizde aslında burada biraz şey bir enerji var. Aklınızdaki kişi bazen çok sert, bazen çok yumuşak enerjilerde olabilir. Yani bazen çok böyle anlayışlı ya da çok kibarken, bazen çok soğuk, duvar gibi bir karakter oluyor olabilir. Kendi içinde de iki farklı karakter varmış gibi hissettiriyor olabilir. Bu günlük hayatta tam olarak böyle olmasa da örneğin günlük hayatta çok sıcak enerjilerdedir ama kızdığında, öfkelendiğinde çok çok daha keskin bir enerjiye geçiyor olabilir. Genel olarak duygusal inişleri çıkışları olduğunu söylüyor diyebiliriz. Şimdi Asinanta verme enerjisinden bahseder. Daha çok böyle sıcak enerjilerden, anne gibi sevmekten bahseder, merhametli olmaktan bahseder. Şimdi Urmiya kartına baktığımızda da Urmiya çok soğuk bir karttır, kişidir, serttir. Değişikliği sevmeyen, kolay vazgeçmeyen, konuşulması gereken şeyleri daha çok böyle içine atan, konuşmayı tercih etmeyen ama tutku enerjisinin de yüksek olduğu bir karakterdir diyebiliriz. Yani burada aslında daha çok ilişkiyi dengeleyen taraf kendisini görüyor diyebiliriz. Susan taraf, yani dengelemekten kastım bu. Onun tabiriyle diyelim. Daha çok işte bir şey olduğunda ben susuyorum, ben alttan alıyorum, işte ben hoş görüyorum diyen bir enerji olarak geliyor. Sizi nasıl görüyor dediğimizde, şimdi zaten Parsadra'yla sürekli sorun çıkaran biri olarak sizi görüyor olabilir. Küçücük şeylerden çok büyük olaylar çıkardığınızı düşünüyor olabilir. Çok kıskanç olduğunuzu düşünüyor olabilir. Aynı zamanda Sunit karakteri biraz dengesiz bir enerjidir. Biraz bencil bir enerjidir. İşte dışarıda daha çok böyle modern ama evde geleneksel bir yapısı falan vardır. Ama Sunit'te de tutku yüksektir. İstek çok yüksektir. Burada baktığımızda aslında sizin biraz duygusal inişler çıkışlarınızın çok daha keskin ve çok daha fazla olduğunu düşünüyor diyebiliriz. Kıskançlık enerjinizin çok yüksek olduğunu, daha çok alttan alanın kendisiyken daha çok bu ilişkide sorun çıkaranın siz olduğunuzu düşünüyor diyebiliriz. Genel olarak düşüncesi bu ama en çok da bu ilişki içerisinde tutkunun çok yüksek olduğunu söylüyor bize aklınızdaki kişi. Şimdi bakalım size neler söylemek isterdi? Vazgeçmek, masumiyet, kafes, denge, ayrılık, deneyim ve özgürlük kartları geldi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda aslında aklınızdaki kişi çok masum enerjilerle size yaklaştığını söylüyor. Ama bir noktada vazgeçilmesi gereken süreçte artık bunun daha böyle masum şekilde bitmesi gerektiğini söylüyor diyebiliriz. Yani burada aslında ayrılık konusuyla ilgili özellikle şu an ayrıysanız eğer en doğru karar buydu diyen bir enerjide diyebiliriz. Ya da ayrılık yoksa da bu ilişki içerisinde aslında bitmesi gereken noktada iki tarafın da kendi çıkarı için o ayrılığın biraz da kaçınılmaz olduğunu düşünüyor diyebiliriz. Kafes, denge ve deneyim kartı.
Şimdi burada en başta dediğimiz gibi bu ilişki içerisinde dengeyle ilgili çok fazla sorunlar genel olarak ikiniz de yaşıyor olabilirsiniz. Kendini kapana kısılmış olarak hissediyor diyebiliriz. Daha önceki yaşamış olduğu tecrübeler onun aslında daha çok kendini göstermesini, duygularını anlatmasını ya da daha kolay bir şeyleri halletmesine engel oluyor. Kendini korumak adına biraz daha böyle soğuk enerjilerde kalmayı tercih ediyor olabilir. Yani burada daha çok evet ben de daha dengeli olmak isterim, daha sıcak olmak isterim, daha iyi bir sürecin içerisinde olmak isteriz ama yapabileceğim hiçbir şey yok diyen bir enerjide. Çünkü daha önce yaşamış olduğum deneyimler bana bunu öğretti diyen bir aklınızdaki kişi var. Ayrılık, deneyim ve özgürlük kartı. Şimdi burada genel olarak baktığımızda aslında ayrılığı bir özgürlük olarak görüyor. Daha önce evlilik yapmış olabilir. Bu süreçlerde zorlanmış olabilir ya da daha önceki beraberliklerinde ilişkilerin içerisinde çok ciddi şekilde sorunlar yaşamış olabilir ve her zaman ayrılığı bir özgürlük alanı olarak, kurtuluş olarak görmüş olabilir. Bağlanma korkusu olabilir, o yüzden bu enerjileri bu şekilde değerlendiriyor olabilir. Ya da kendi durumunuzdan kaynaklı, örneğin üçlü bir durumun içerisindeyseniz sizden önce de hayatına birileri girmiş olabilir ve o süreçlerden de geçtikten sonra sonucun yine ayrılık olduğu, örneğin evliyse ve evliliği devam ettirmek onun için önemli olabilir. O yüzden buradaki enerji daha çok ben her ne olursa olsun biliyorum ki yaşadığım tecrübelerden, deneyimlerden dolayı sonuç her zaman ayrılık olacak, bu ilişki bitecek diyen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şimdi bakalım karşınızda olsa size neler söylerdi? Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum dedi. Seni sevmiyorum. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Beni kendinden uzaklaştırma. Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Seni çok özlüyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Seni çok arzuluyorum dedi. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. İki şey arasında kaldım dedi. Şimdi özellikle seni sevmiyorum yazan karta bakın. İkinci sıradaki kart. Şimdi aşağı doğru enerji seni sevmiyorum, seni çok özlüyorum ve seni çok arzuluyorum. Şimdi burada öyle bir şey var ki aslında tam olarak tutku enerjisinin çok yüksek olduğu bir beraberlik olarak zaten gelmişti. Ama bu kişi kendi duygularını anlatmakta, açıklamakta zorlanan biri olabilir. Ya da burada aslında duygularını anlatmak ya da bir ilişkiye tamamen kendini vermenin çok ciddi şekilde tehlikeli olduğunu düşünen bir yapıda olabilir. Yani burada bağlanmayı çok tercih etmeyen biri olarak geliyor. Özellikle şunu söyleyebilirim. Bir evliliği varsa Ve hayatına sizi aldıysa eğer, birçok kişi şöyle düşünebiliyor: Evli bak bağlanmaktan korkmuyor. Hayır, bu böyle bir şey değil. Yani bağlanmaktan korkmayan biri olsa zaten evliliğin içerisinde sadakatini sürdürebilir. Tabii ki başka etkenler de olabilir ama yani burada aslında oradaki evlilik sadece olması gereken bir evlilik olarak yer alıyor. İşte toplumsal durumlar ya da farklı şeylerden kaynaklı. Gerçek bir evlilik gibi değil baktığınızda ve o evliliğin öyle ya da böyle devam etmesi gerektiğini düşündüğü için de zaten o ilişkiyi bitirmeden hayatına yeni birilerini alıyor. Yani burada evli bir kişiyle beraber olan bir kişi için de aynı şekilde geçerli. Baktığınızda aslında gerçek bir ilişki istememekten kaynaklı. Aynı şekilde karşısındaki de ondan ciddiyet beklememesi adına bu tarz beraberliklerin içerisine girebiliyor. O yüzden buraya çok dikkat edin derim. Tutku enerjileri yüksek, tutkuyla birbirinize karşı bağlı olabilirsiniz. İki taraf da çok yüksek şekilde tutkuyu hissediyor olabilir. Ama burada biraz sanki ilişkinin devamı ya da beklentiler güzel değerlendirmeli diyebiliriz. Çok fazla gelecekle ilgili planı sizinle ilgili olmayabilir. Genel olarak yani evliliği olmasa bile burada zaten ilişkilerin sonu ayrılık diyen bir enerji var. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Şimdi bu gecenin size olan mesajları neler? Buna bakalım. 1, 2 ve 3 olarak kart seçin lütfen. Şimdi biri seçen arkadaşlarım. Gölge çalışması, affetmek ve öğrenmek geldi. Geçmişi serbest bırakıp şifalandırdığında bugününde daha çok aşk yaşarsın dedi. Özellikle karanlık tarafınız, ikili ilişkilerde mutlu olmanızın önündeki en büyük engeller, affedemediğiniz, geçmişteki o serbest bırakamadığınız, tam olarak bitiremediğiniz ilişkiler olabilir. Bunlara bakmanız katkı sağlar. Tutku kartı geldi. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğini onu büyüle, yılan yılan tütsüsü yak, kırmızı giy, kırmızı ruj sür, tatlı dilli ol, şikayet etme, iltifat et ve ne olursa kabule geç dedi. Onu güldür dedi. İki seçen arkadaşlarım. Dönüşüm kartı, arkadaşlarının yardımını al, diğerlerinden destek iste ve gelen desteği kabul et dedi. Onu affet, enerjini temiz tut. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan, odağını değiştirme, geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma dedi. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et dedi. Aldık, kabul ettik. Özellikle Şimdi geçmişe takılı kalma ve affetme enerjileri yüksek. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili lütfen üçlü bir durumun içerisindeyseniz özellikle kendi alanınızda değiştirmeniz, dönüştürmeniz gereken ve özellikle de kendinizi affetmeniz gereken alanlara odaklanmanız katkı sağlayabilir. Şimdi 3 seçen arkadaşlarım. Sıkışmış kartı, aşkı hak ediyorsun dedi melekler, sevilmeye değersin dedi. Bunu baştan çıkar, hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir dedi. Bu tarz şeylerde çok fazla taktik yapılmasını doğru bulan biri değilim. Birçok kez de konuşmuşumdur. Ama belki burada hayal gücünü şöyle değiştirip dönüştürebiliriz. Hayal gücünü kullanarak bilinçaltının gerçek ve hayali ayırt edememe durumunu kullanabilirsiniz kendi hayatınızda. Ne olmasını istiyorsanız hayatınızda onun hayali olmuş gibi tam olarak duygularla hissederek canlandırabilirsiniz. Bu çok daha etkili olacaktır sizin için. Sıkışmış kartıyla beraber de karamsarlığı geride bırakmanız gerekiyor olabilir. Özellikle sevilmek ve değerli olmakla ilgili, layık olmakla ilgili alanlara bakmanız çok çok kıymetli olacaktır. Kendi alanınızda bunlara bakıp şifalandırabilmek adına adımlar atarsanız çok daha güzel enerjiler hakim olacak gibi. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.